Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Şimdi geçtiğimiz kış çoğu ülkede kuraklık yaşandı, yağışlarda azalmalar oldu. Almanya'da ise son on yılda görülmemiş bir şekilde yoğun yağış alan bir bahar yaşandı. Mart ve Nisan ayları özellikle yağışlı geçerken Mayıs ayında yağış miktarı azaldı. Alman Meteoroloji Kurumu'nun geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklama, Mart-Mayıs aylarına ilişkin ön bilançosuna göre ülke genelindeki ortalama yağış miktarı metrekare başına iki yüz litre olarak kaydedildi. Bu rakam uzun vadeli meteorolojik referans dönemine göre beklenenden yaklaşık yüzde sekiz daha fazla yağış anlamına geliyor. Mart ve Nisan ayları özellikle yağışlı geçerken Mayıs ayında yağış miktarı azaldı. Verilere göre Mart ayı son iki yılın en yağışlı ayı oldu ve Nisan ayında son on beş yılın rekoru kırıldı. Ancak Mayıs ayında yağış miktarı tarihsel olarak daha azdı. Yine de bazı bölgelerde hala ciddi kuraklık sorunu yaşanıyor. Örneğin Baltık Denizi bölgesindeki yağış miktarı üç bahar ayında metrekareye sadece altmış ile doksan litre arasında gerçekleşti ve Mayıs ayında bile yağış miktarı oldukça düşüktü. Bu yılın meteorolojik baharı aynı zamanda bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz doksan yılları arasındaki referans dönemine göre biraz daha ılıman geçti. Ülke genelindeki ortalama sıcaklık referans değeri olan yedi nokta yedi derecenin bir üzerinde sekiz nokta yedi derece olarak kaydedildi. Mart ayı genel olarak soğuk geçerken Nisan ayı normal sıcaklıkta gerçekleşti ve Mayıs ayında bazı bölgelerde erken yaz sıcaklıkları da görüldü. Meteoroloji uzmanları değerlendirmelerini sonuç olarak bahar biraz daha fazla yağışlı ve bir o kadar da ılıman geçti şeklinde yorumladı. Bu değerlendirme Almanya'nın resmi hava durumu servisinden de yaklaşık iki bin ölçüm istasyonundan da elde edilen verilere göre yapıldı. Merak ettiklerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.